Merhaba arkadaşlar, bu videoda işimize yarayacak bir uygulama göstereceğim AutoCAD'de. Bazen resmimiz büyük olur. A4 kağıdına çizmemiz gerekir, küçültmemiz gerekir. Ancak küçülttüğümüz halde gerçek ölçülerinin üzerinde yazmasını isteriz. Şuradaki gibi. Örneğin parçamızın boyu 300, şurada kademeli kısmı 100. Biz bunu normalde taşıdığımız zaman sığmadığını görüyoruz. Bunu ne yapacağız? Küçülteceğiz. Bunu küçültelim. Normal ölçülerde çizdik. Hesap yapmamak için normal ölçülerde çizip daha sonra skalayla küçülttüm. Küçültüyorum. Seçtikten sonra skala dedim. Referans noktasını istiyor. Tıkladık. Küçültme olarak da 1/2 dedim. Enter dedim. Ancak burada dikkat edeceğimiz husus, ölçü 300 iken 150 oldu. Ve ben her seferinde burada manuel olarak değiştirmek istemiyorum. Otomatik olarak ölçü gerçek boyutunda olmasını istiyorum. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dimensions menüsünden Dimension Style, Modify, buradan Primary Units ve buradan skala faktörünü arkadaşlar biz kaça kaç küçültmüştük? 1/2, yani yarı yarıya. Burada da ölçülendirmenin yarı yarıyanın tersi iki katı büyütmek. O zaman 2 yazıyoruz. OK dediğimiz zaman ve close dediğimiz zaman arkadaşlar ölçülerin 300 mm olduğunu görüyoruz. Yani ölçüler gerçek ölçü, ancak resim küçültülmüş olarak çizilmiş oldu. Artık biz bunu A4 sınırlarımız içerisine alıp koyabiliriz. Böylece yazıcıdan çıkartırken A4'e rahatlıkla yazdırabiliriz. Evet, bunun işimize yarayacağını düşünüyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar dilerim.